Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk finalist bu akşam belli olacak. Karşılaşma başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Pozisyonunu bozdu Hürriyet. Sağ kanada pas. İsmail Sosa. İsmail Köybaşı karşısında. Sosa. Orta Olcan. Top ağlarda. Olcan Adın atıyor. Beşinci dakika. Gaziantepspor bir sıfır öne geçiyor. İsmail Sosa güzel kontrol. Bekletmeden ortayı yapıyor. Bakın Hürriyet Güçer. Arjantinli Sosa. Nefis bir orta. Toraman'ı geçen top. Kafa vuruşu Olcan'dan bir sıfır. İsmail Sosa sağda, Olcan solda. Olcan ceza alanında Cenk top bekliyor. Orta, son anda müdahale Sivok. Korner. Gülsüm Müftüoğlu. Gözüm üzerinizde diyor ceza alanındaki oyunculara. Fernandes'in ortası. Almeida Karcemarskas. Mutlak gol pozisyonu. Zydrunas Karcemarskas gole izin vermiyor. Manuel Fernandes adrese teslim bir pas. Kafa vuruşu. Karcemarskas çizgide müdahale. Topun ceza alanına gitmesine engel olmak için şimdi orta. Kafa, mutlak gol şansı dışarı gidiyor. Cenk, Popov. Popov ortalarsa tehlike Popov. Popov ikinci hamlede de başarılı. Popov ortası. Olcan kafayı vurdu, top dışarı gitti. Out. Karcemarskas dikkatli. Fernandes'in ortası Sivok. Elle müdahale ve penaltı. Sima Sabrosa. Kudüs'ü Müftüoğlu işareti verdi. Sima geliyor. Vuruyor, top ağlara gidiyor. bir bir oldu. İşte bakın. Sivok yakın mesafe. Serdar eli açık izliyorsunuz. Penaltı kararı Kudüs'ü Müftüoğlu'ndan tartışmasız bir şekilde beyaz noktayı gösterdi tecrübeli hakem. Popov'un şimdi Quaresma, pasta başarı var. Almeida boş. Quaresma, Almeida'ya ikinci gol şansı Almeida, top ağlara gidiyor. Hugo Almeida, Beşiktaş iki bir öne geçiyor kırk dokuzuncu dakika.
Olcan. Olcan ceza alanına sokuluyor. Olcan sert orta Rüştü'de kaldı top. Olcan topu istedi, aldı. Olcan ve müthiş bir gol. Olcan adından müthiş bir vuruş, top ağlara gidiyor. iki iki oldu. altmış sekizinci dakika Olcan Adın müthiş vurdu ve tecrübeli Rüştü'yü adeta çaresiz bıraktı Olcan. altmış sekizinci dakika. Olcan Adın müthiş vuruyor. Simao hareketleniyor. Simao şık bir hareket daha. Simao ve son anda Karcemarskas. Quaresma vuruyor. Top dışarı gidiyor Yalçın'a çarpıp. Çek. Beşiktaş'ın rakibi de yarın akşam oynanacak maç sonrasında ortaya çıkacak. Cenk vurdu, dışarı gitti top. Ve maçın hakemi Kudüs'ü Müftüoğlu mücadeleyi bitiriyor. Karşılaşma iki iki berabere sona eriyor.